Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Neşeli ile beraber her şeyi evet yapacağız. Neşeli bana söyleyecek ve ben her şeyi evet diyeceğim. İki kere pas hakkım olacak. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum böyle petilerimle.
Evet.
Bakın Neşeli de yanımda.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Betül'ü döveceğim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ilk olarak insana dönüştüreceğim. Bu sefer insan olarak yap.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam. Seni koyuyorum şimdi. Buradan bir insan olarak çıkacaksın. Hazır mısın?
Tamam hazırım.
Bir. Dur ilk abrakadabra için aldım. Abrakadabra. Aa, Neşe, Neşeli. Ha? <laughs> Çıktın.
Aa, nasıl oldum be? Güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel olmuş. Çok yakışıklı olmuş, değil mi?
Ben niye alttan çıktım?
Evet ya, bu değişik oldu ama neyse.
Tamam.
Şimdi ilk isteyeceğin şey ne olacak?
Nasıl yürünüyor bana öğretsene bunu.
Bak normal gideceksin işte, bak şöyle.
Böyle mi?
Dur hatta ben şöyle yapayım. Heh, bak böyle koşarak.
Böyle mi?
Evet ama peşimden ayrılma, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi. Evet şimdi ilk isteyeceğin şey ne olacak?
Tabii ki de saçını boyamak. Ama ben mi söyleyeceğim nasıl?
Tamam, farklı bir saçımı boyayacağız, tamam mı?
Hangi rengi?
Ama sonra geri boyayacağım ben.
Tamam. Tamam. Ne ışınlanacağım.
Evet ısınalım yine.
Işınlanma nasıl da? Sen benim ışınladın, ben kendim.
Hadi gel kuaföre doğru koş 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 koş.
Kuaför nerede?
Ee, şey e, Luna Park'ın olduğu yerde zaten takip ediyorsun değil mi beni? Ne? Neşeli!
Ben buradan geleceğim. Aa.
Peşimden ayrılma demiştim. Neredesin?
Geliyorum bekle, Luna Park'tan geliyorum.
Ha.
Karpuzları niye yere atmışlar?
Neredesin?
Karpuzları yere atmışlar, yiyeceğim ben bunları bile.
Oradasın. E gel tamam tamam hadi gel Neşeli.
Nimet yere atılmaz. Günah günah.
Hadi gel.
Hadi.
Girdik.
Sen niye bu kadar yüksek zıplıyorsun?
Zıplama öyle. Evet şimdi.
Gir. Tabii ki de senin saçını boyayacağım. Ama ilk saçını seçeceğim. Saç aldırayım mı sana? Aldırayım mı?
Yok, hepsi var. Ya bu en sevdiğim saç. Bu arada bir dakika ya, benim böyle bir saçım var.
Ben sevdiğin saç demiştim.
Yuh lan.
Şunu. Ya bu.
Çok. Onu boyatamam. O çok güzel.
O zaman şunu. Ya da şunu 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 şunu.
Ya. Hangi renk?
Oldu.
Hayır hayır hayır.
Bu.
Tamam.
Ya bu da ya bu da. Bu.
Altın çık. Bir dakika altına bakayım. Iy, hiç yakışmadı ya. Sarı ve altın hiç yakışmadı. Normal sarıyı dene bir de.
İyi. Normal.
Normal sarı daha yakıştı.
Bu.
Tamam.
Belki böyle miydi yoksa değişmiş.
Değişmedi.
<laughs> O zaman ne oldu ama neyse arkadaşlar. Şimdi farklı bir şey ama ben böyle kaldım. Bu kötü bir şey aslında. Bak buradan
Bana bu bir de ne alınıyor?
bak böyle şeyler alıyorum.
Ben paramı harcayacağım varsa tabii.
Ne alayım buradan?
Bir şey bana almışlar bunu. Bunu.
Ya çok pahalı.
Al al. Harcayacağım ama.
Üf, dört bin liram gitti arkadaşlar. Hem de bu kadar kötü. Ama neyse benim param var zaten.
Sık.
Ve sıktım.
Al saçım boyadı.
Hiç yakışmadı. Ben erkek miyim bu arada ya?
Yeter.
Neyse.
<laughs>
En azından kostümüm var şu an.
Pes, pes hakkın da var.
Evet arkadaşlar, iki veya bir kere pas hakkım var. Çok zorlarsa iki tane.
Tamam. Çok zorlayacağım.
O zaman iki tane.
Hesabını bana ver.
Yok ya, pes.
Hı. Bana elmas al.
Ya, elmas nasıl alayım?
Yüz elmas al.
Gerçek parayla.
Evet.
Hayır, ben şu an hiçbir şey almayacağım.
Tamam, iki pes hakkın gitti. İki pes hakkın gitti.
Üf, tamam ama zor bir şey istemem.
Arkadaşlar bunu neden yaptım? Çünkü başka zor sorular soracağım.
Vay puş.
Yoksa ben niye yüz elmas alayım? Mal mıyım ben ya? Zaten petim işime yaramıyor. Şimdi elbiseni değiştireceğim. Ve video sonuna kadar öyle kalacağım.
Ya üf.
Pes, pes diyeceğini biliyordum.
Tamam.
Dur yüzü ben seçeceğim. Yüze gir.
Tamam. Yüzüne. Ha, buradaymış. Bak şöyle ineyim.
Şunu yapacağım.
Ay, çok çirkin oldu.
Şimdi şuna gir. Oradan da Portekiz mi yapsam acaba? Türkiye yapacağım. Türkiye var mı bunlarda?
Türkiye yok.
Kuşlar. Ya bunu istemiyorum o zaman. Seni bir de bebek yapacağım.
Ya erkek bebek oldum yalnız. Ben kız olsaydım.
Erkek yapacağım ama. Böyle bir şey yapacağım. Çok arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım ben buna.
Oha, çok güzelmiş lan bu. Burada ilk defa böyle bir his fark ediyorum.
Arkadaşlar onu kızla erkek karışımı yapacağım.
iki bin on dokuz yazıyor lan arkada.
Arkadaşlar onu kızla erkek karışımı bir şey yapacağım.
Yuu.
Arkadaşlar çok kötü yapmaya dikkat ediyorum. Bunu.
Ya bu ne? Ne oluyor?
Bu değil, bu değil. <laughs> Arkadaşlar ayakkabı olarak
Eldiven böyle mi kalsın?
bunu giyeceğim.
Ya çok çirkin oldum eldiven.
Eldiven olarak da en aşağıya.
Ay ayakkabım çok çirkin oldu.
Arkadaşlar elleri de böyle olacak.
Neşeli ya. Keşke böyle video çekmeseydim.
Gözlük olarak da böyle. Arkadaşlar yapabildiğim kadar çirkin yapmaya çalışıyorum. Bunu alabilir.
Tamam.
Almayacağım, çok saçma, çok saçma.
Tamam tamam, sende güzel şeyler var zaten. Bunu. <laughs> Şey yaptım bunu.
Ya bu mu güzel? Ve çok çirkin oldum, bakmayacağım.
Çok arkadaşlar çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Bakmayacağım.
Video sonuna kadar böyle kalacaksın. Şunu seç.
Ya.
Video sonuna kadar böyle.
Tamam, arkamı dönerim bari. Iıı, böyle yürüyemem ki.
Yürüyorsun.
Senin yüzünden gelse döveceğim.
Ne yapıyorsun? Artık sen pet olacaksın.
Olmayacağım.
Olacağım.
Seni dövmek için bir şey arıyorum. İşte bu. Gel şuraya, kaçma.
Ben de kalkan alırım. Sıkamazsın ki, sıkamazsın ki, sıkamazsın ki, sıkamazsın ki.
Ya. Tamam, diğer istediğin şeyini çabuk söyle.
Tamam, ne istesem ki. Gel pet shop'a. Gel gel. Gel.
Kesinlikle pet bir şey. Aa, düşündüğüm şeyleri biliyorum.
Gel ben petim ya. Pet bak, pet eşyaları alacağım.
Arkadaş mı olacaksın yoksa...
Bir tane arkadaş alacağım. Arkadaşım var da bana şu gözlüklerden alsana ya. Çok yakışır bana şu gözlüklerden bir tane.
Evet, hangisini alacaksın ilk?
Bana kendi arkadaşımı alacağım. Neşeli petinden.
<laughs> Çıkarsa.
Bu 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 bu.
Ama çıkarsa seni mutasyona uğratacağım.
Hmm, Tatyana uğrayacağım. Arkadaşlar benim mutasyonu uğraşacak.
Evet, şuraya kutu, kuşatma yapayım da şöyle.
Arkadaşlar hemen ben ne seçeceğim karar veriyorum. O orada reklam izlersin biraz. Arkadaşlar onu sende olan ne var? Hemen sende olmayan bir şey alacağım. Sende burada ne, ne yok?
Ee, bilmem, dur bakayım.
Hadi gel şu pet mamasından alacağım. Üçlü. iki bin T L. Yok bu tek tekliymiş.
Hayır, hayır tek veriyor.
Push. Üçlü yok mu böyle?
Aa, ikili var en fazla.
İkili.
Ya ikili çok elmas olmaz.
Hadi bu üç, bu üçlü değil.
Elmas harcamayalım. Bugün altın günü olsa elmas harcamayalım.
Tamam hadi istediğim kadar para harcatırım o zaman.
Çünkü arkadaşlar elmaslarıma bir şey almayı düşünüyorum, elmas biriktirip.
Roket ev alacağım.
Bilmem, tam emin değilim ama roket ev alabilirim.
Bu da elmaslı. Bu da elmaslı. Bu elmaslı değil. Bana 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 fiyat alacağım mecbur.
O da elmas.
Hayır.
Ya ama ondan var ki bende üç tane iki tane falan var ondan.
Bu.
Ondan da var işte iki tane, hatta gösteririm.
Bu. Bu.
Onu hatırlamıyorum ama alabilirim.
Bunu alacağım.
Basit yatak hemen alayım. <laughs>
Tamam tak hemen alırım dediğine göre sana daha bana şundan al, gel gel.
Hangisi?
Bu. Benim elmasmış, boşver. Bu iki bin T L. Bana mama al.
Mama tamam.
Bir de bir tane daha mama al.
Ya yeter. dört, şu an altı bin lira harcadık burada. Hem de hepsi aynı kanser yatak ve...
Bir tane daha bundan al.
Ya yeter. Bu son.
Ay. Arkadaşlar bugün onun paylaşımını harcayacağım. Bir tane Arkadaşlar onun dokuz yüz bin lirasını bıraktım.
Tamam.
Tabi elli bir T L'ye sayarsak. Vallahi senin bir T L'ni bırakmak istiyorum.
Hı.
Ama bırakamayacağım. Sen sekiz yüz binden aşağı olmaz dedim.
Ondan sekiz yüz bin T L harcayamayacağım.
Gel dondurma yiyelim o zaman.
Dondurma çok pahalı.
elli lira o mu pahalı?
İşte bir T L'nin kalıyor. Sen ne kadar yavaş yiyorsun sen. Sen bebek mi oldun demek.
Ya.
Arkadaşlar Betül'e hep bebek diyeceksiniz artık.
Bak dans ediyorum.
Bebek dans ediyor arkadaşlar.
Ya hayır bebek olmadım. Tek birazcık boyum kısaldı.
Aha bebeksin.
Ay.
Emekliyorsun, emekliyorsun.
Canım öyle istiyor. Yoksa ben yemek yiyeyim.
Emekliyorsun bak <laughs> bebek. Ben de al.
Ben dondurma yesem. Bak bu senin en sevdiğin değil mi? Bu Bahar'ın en sevdiğiydi.
Hey, bakayım.
Ama senin, sen de seviyorsundur ya. Rengarenk zaten güzel.
Ben eğilemiyorum, senin boyu çok küçük.
Ben yiyeyim ya. Güzelmiş.
Ben de alırım.
Tamamdır. Ee, oha bu çilekli dondurma.
Ben en sevdiğim. Ben benden sevdiğim alırım.
Benim en sevdiğimden ne alacağım şimdi?
Ben en sevdiğim aldım. Ben en sevdiğim, ben en sevdiğimi aldım.
Şimdi benim en sevdiğimden alayım. Tatları çok güzel hepsinin.
Çikolatalı yedim ben. En sevdiğim şu benim.
Bir de benim şu da çok seviyorum.
Nerede? Benim en sevdiğim bu.
Bütün dondurmaları alacağım neredeyse. Şunu da yiyelim. Çok güzel.
Aç. Arkadaşlar.
Uuu, fıstık kreması da var.
Bu adam kim, seni döverim. Gel lan buraya. Aa, orada varmış.
Bütün normalden aldım arkadaşlar.
Seni döverim. Bana bedava dondurma ver. Bedava dondurma ver.
Ya bak aldım ben sana, bak çilekli.
Ver. Eğilemiyorum ki.
O zaman ben yiyeyim.
Dur eğileceğim eğileceğim.
<laughs> Ay yedim artık.
Puş.
Tamam tamam dur vereyim. Alayım. Hangisini istiyorsun?
Benim param.
Bak.
Benim. En sevdiğim alacağım.
Tamam. Benim de sevdiğim bu. Hadi al bakalım.
Dur eğileyim ben.
Eğil.
Eğileceğim. Eğildim. Nam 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 nam.
Al. Tamam. Şimdi ne yapalım?
Burası neresi la? U F O beni çekecek, kaç.
Of o değil, pizzacı.
U F O.
Pizzacı.
U F O.
Bakalım.
Kaç T L pizza?
Parayla bir şey değil. Para kazandırıyor.
Hmm, bak.
Hemen.
Aa bedava veriyor enayiler.
Bak pizzacı oldum, bebek pizzacı. Ya çok kötü.
Enayiler, enayiler bedava pizza veriyorlar.
E tabi bedava verecekler. Arkadaşlar burada güncelleme gelecek P K X edenler diye.
Bu ne la? Elime bir şey aldım ben. Bu ne?
O power up değil mi?
Herhalde. Ben bunu yiyeceğim. Yeah. Biraz da biraz da eve götüreyim.
Bebek olarak herkese pizza dağıtıyorum arkadaşlar.
Biraz eve götürüyorum. Ben açım. Çünkü Batu bana hiç yemek vermiyor. Hep sırt çantasındayım.
Ne? Aa.
Bana yemek vermiyor arkadaşlar.
Tamam isteme canım. İşte.
Zulüm yapıyor bana, işkence. Hemen gidiyorum, sırt çantamı atamıyorum.
Yuhu.
Hayır iyi.
Ne diyorsun?
Bari insan olmuşken cebime atayım iki üç tane de. Arkadaşlar kaç. Bir sürü yemeği attım cebe. Biraz daha dondurma atayım.
Pizza. Aa, bakın Satürn.
Bir tane de dondurma atacağım.
Arkadaşlar hepsini Betül karşılıyor tabi. Ben bir şey yapmıyorum. Hepsini Betül'den alacağım.
Push. Push diye her şeyimi aldırıyor. Ne oldu? Şimdi ne istiyorsun bakalım?
Sıradaki o kadar üzücü ki senin için üzücü, benim için.
Ya hayır olmaz ama.
Zırh alacağım ben.
<laughs> Allah kaç kaç kaç. Hem de kime?
Kaçamazsın bana.
Ya boş boş. Neyse artık arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hangi zırhı istiyorsun?
yirmi beş T L'lik.
yirmi beş binlik mi? Tamam tamamdır. Sarısı mı mor mu?
Sarı.
Tamam. Dur yerinde. Alacağım şimdi.
Duracağım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hokus pokus. Aa, aldım ya.
Ya biraz daha bir şey alacağım.
Ya o kadar zırh aldım hala diyorsun.
Bir tane daha zırh
Üf, hangi zırh?
al. Sıfır yer çekimindeki zırh.
Tamam.
Onu nasıl alacaksın bilmiyorum yani. O zırh sende tabii.
Bilmiyorum artık bir şey yapacağım sihir gücümle.
Hadi.
Aldım al.
<laughs> Bedava zırhlar da aldım. Bir tane daha zırh istiyorum.
Yuh yeter artık.
O zırh da astronot zırhı.
Üf tamam hadi o da olsun. Son bu da.
Tamam hadi tamam.
Ha oldu mu?
Bir tane daha zırh alabilirim.
Yeter.
Tamam ya.
Zaten çok çirkin oldum ya.
En sevdiğimi giyeceğim. Bu. Hemen de kaydettim.
Yuh. Hani neredesin? Ha buradasın.
Uçuyorum. Ben bunda biraz...
Donmuşsun sen.
Hani?
Bak.
Hayır ben orada değilim.
O zaman videoyu bitirelim artık arkadaşlar. Zaten on üç dakika olmuş. Evet arkadaşlar benim bugünden bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Olun olun bana da para verin.
Ne? <laughs> Sonucu mantık kesildi arkadaşlar. Hoşçakalın.